Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımda daha önce Jet-X ile ilgili videolar paylaşmıştım. Artıları, eksileri olsun. Deneyimlerimi size aktarmıştım. Biz dükkanda kullanıyoruz bunu paket motoru olarak. Şimdi ben yaklaşık bir sene olacak işte. 20 güne bir sene olacak. Bende bu. Bu motoru bence kesinlikle almamalısınız. Sürekli elektriksel problemleri çıkıyor. Kuryelik yapacaklar asla almasın özellikle. Aşırı fazla yakıtı arttı. Şöyle söyleyeyim, şu an 1 lira 70 kuruş, 80 kuruş, belki 2 liraya yakın yakıt yakıyor arkadaşlar. Bak şu yandaki motor da bizim. Bunun iki katını geçecek şekilde yakıyor. Daha sonra yaşadığım bir problemden bahsedeyim. Şase kablosunu koparttı. Gittik. Bak şase kablosu nasıl kopabilir? Eğer düzgün bir şekilde montelersen kopmaz değil mi? Bu alta koymuşlar bunun şase kablosunu, egzozun oraya. O da koptu. Şase kablosunu düzelttirdik. Bu sefer de okuyuculardan birine şase yaptırmış. Ona bir verdik 4.5-5. Soketi değiştirdik. Şimdi dün kar yağıyordu. Karda paket atıyordum. Bu sefer de bir anda motor stop etti. Bak şu an çalışmıyor. Büyük ihtimal yine şeylerinden oldu. Şimdi biz açtık arkadaşlar bunun içini. Elektrik kablolarının hiçbirinde izolasyon yok. Yani su bu motora giriyor. Bu motor zaten ilk videolarımda demiştim size. Yıkadığım anda böyle sinyalleri kendi kendine yanmıyordu falan. Bu motor su alıyor arkadaşlar. Ya bu kadar saçma bir motor, tamam bak. Şey falan çok güzel. İlk videolarımda da söylemiştim işte, bloğu falan iyi eyvallah da yani sürekli yolda bırakıyor. Ben artık kimseye tavsiye etmiyorum. Motor 10.000'e geldi. 10.000'e gelene kadar kaç tane arıza gördü. Bu şekilde. Alıp da canınızı sıkmayın bence. Gerekirse 50 lira fazla verin. Honda alın arkadaşlar. En azından Honda aldığınız zaman böyle saçma problemlerle kapıda yatmayacak motorunuz. Bak şu an yine ya çekici yükleyeceğim. Çekiciye vereceğim kaç para. O yüzden Honda alın. SYM almayın.